Hocam merhaba, sizinle I D C'nin e, finans teknolojileri toplantısında karşılaştık. Karşılaşmışken de Fintech İstanbul konusunda birkaç soru sormak istiyoruz. Öncelikle Fintech İstanbul'u kim kurdu?
Fintech İstanbul'un kurucuları arasında ben, İhsan Elgin ve Soner Cenko var B K M'den. Dolayısıyla biz Türkiye'de, Türkiye'de finans teknoloji sektöründe çalışabilecek startuplara genellikle altyapı olanakları vermek ve ekosistemi bir araya getirmek üzerine amaçladık, kurguladık yapıyı.
Nedir hedefiniz?
Burada tabii ekosistemin ihtiyacı olabilecek temel unsurlar var. Bunlardan bir tanesi tabii ki eğitimler. Dolayısıyla Fintech yüz bir eğitimleri başlığı altında bir Fintech startup'ın ihtiyaç duyabileceği tüm eğitimleri vermeyi hedefledik. İlk eğitim setimizi biz kırk kişiyle Mart ayının sonunda tamamladık.
Hangi okul?
B K M'nin içerisinde yapıyoruz eğitimlerimizi. Dolayısıyla altyapı, evet, aynı şekilde.
Başvurmak isteyen oraya.
İkinci olarak da çok yeni başladığımız bir eğitimimiz var. Onu da iki hafta sonra bitireceğiz. Dolayısıyla altışar haftalık eğitim setleri şeklinde bunu düşünmek mümkün. Burada yaptığımız içerik olarak baktığımızda bir fintech startup'ın ihtiyaç duyabileceği bütün A'dan Z'ye bütün eğitimleri verdik. İkinci olarak meetup'lar düzenliyoruz. Bu meetup'larda hedefimiz şu: özellikle sektörde ve bu alandaki lider kişileri getirip Türkiye'de konuşturuyoruz. Şu ana kadar iki kere Chris Skinner'ı getirdik. Hem kendi bilgilerini, deneyimlerini buradaki üst düzey yöneticilerle hem de fintech startup'larıyla paylaştı. Üçüncü olarak yapmak istediğimiz şey yurt dışı bir takım bağlantıları, networkleri oluşturabilmek ki bu da aslında bir fintech startup'ın ihtiyaç duyabileceği bir şey. Bu anlamda Londra, Hollanda, Almanya bizim için güzel networkler oluşturdular. Tabii bunu taçlandırdığımız nokta dünya üzerinde bir federasyon var, Fintech Hub Federation diye. O federasyonun doğal üyesi olarak kabul edildik. Dolayısıyla burada yapılan bütün işleri onlarla paylaşabiliyoruz veya orada yapılan bütün işler burasıyla paylaşılabiliyor. Son olarak da aslında hedeflediğimiz şey Türkiye'de özellikle fintech konusunda yayın yapabilmek, yayın eksikliğini de kapatabilmek. Bu anlamda da aslında bir takım çalışmalarımız var. Örneğin Chris Skinner'ın kitapları B K M tarafından Türkçeleştirildi ve dağıtımı yapıldı. Ki Fintech Startup'ını mutlaka okuması gereken kitaplar. Bunun dışında da diğer dergilerde veya bir takım basın organlarında verdiğimiz demeçlerle aslında sektörü genişletiyoruz. Bu anlamda elimizde bir Londra-Türkiye kıyaslamasını gerçekleştirerek bir yayınımız da var. Bunu da fintech istanbul nokta org adresi üzerinden download etme şansınız var.
E, benim suallerim bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şunu ekleyebilirim. Özellikle fintech startupları bizleri bulsunlar.
Bizim kanallarımız oldukça geniş. Dolayısıyla kendilerini faydalı, fayda sağlayabilirler bu kanallardan. E, artı ihtiyaç duyabilecekleri herhangi bir şekilde eğitim vesaire varsa e, bunlara e, yönlendirme yapabiliriz. E, yakın bir gelecekte bir blockchain etkinliğimiz olacak ve eğitim şeklinde ki şu anda aslında tam bir altyapı hizmeti olarak bunu görmekte fayda var.
Çok
Dolayısıyla bu eğitime katılmalarını ben tavsiye ediyorum.
teşekkür ederim.
İyi günler.